Migren kronik bir baş ağrısı hastalığıdır. Son yıllarda da maalesef çok fazla sıkça görülmeye başlamıştır. Migren ortalama 5 kadından birinde, 7 erkekten birinde gözükmektedir. Tedavide çeşitli ilaçlar kullanılmaktadır. Fakat bu ilaçların maalesef ufak tefek yan etkilerinden dolayı hastalar bu ilaçları bazen kullanmakta zorlanmaktadırlar. Bazen de ilaçlara rağmen baş ağrıları devam etmektedir. İşte bu yüzden alternatif tedavi yöntemleri gündeme gelmektedir. Bunların içerisinde de en sık kullandıklarımızdan bir tanesi migren botoksudur. Migren botoksu yaklaşık 33 noktadan yapılan alın, şakak, boyun, omuz kaslarına uygulanan düşük doz botoks enjeksiyonlarıyla, küçük iğnelerle yaptığımız botoks enjeksiyonlarıyla yapılır. 3-6 ay arasında bu baş ağrıları ciddi anlamda azalabilir. Bazı hastalar çok ciddi fayda görmektedir, bazıları daha kısmi fayda görmektedir. Bu amaçla eğer baş ağrılarımız ilaçlara yanıt vermiyorsa veya migren ilaçlarını kullanamıyorsak migren botoksunu deneyebiliriz. Hamileler dışında çok fazla emziren anneler dışında kullanılmayacak insan da yok. Herkese uygulayabileceğimiz güvenilir bir yöntemdir.